Merhaba, videoma hoş geldiniz. Uzun zamandır video çekmediğimin ben de farkındayım. Kanalımı bayağı bir ihmal etmiş bulunmaktayım. Ee, ama çok yakında biliyorsunuz ki e, geçen günlerde on dört Şubat'ı kutladık. Ve ben de hemen on dört Şubat hediyelerimi kaptım Trendyol'dan. <laughs> Güzel kitaplar aldım ve hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Birlikte açalım. Şimdi biraz zor olacak. Şöyle kamerayı falan <laughs> ayarlamam lazım bir dakika. Şöyle güzelce görebileceğiniz şekilde. Bu arada burada da aldığım kitaplarımı yazdım. Buradan bakmak isterseniz. Ben bu fiyatları aldım ama şu an fiyatlar gerçekten uçmuş durumda. Açalım birlikte. Ee, bu sanırım e, aldığım Trendyol'dan Ephesus dükkanından aldığım kalıntı bir, kalıntı iki kitapları. Evet, açmaya başlıyorum o zaman. Heyecanlı bir şekilde bakalım. Yine kutsal makasım elimde. <laughs> Açıyorum. Açmaya çalışıyorum daha doğrusu elimi kesmeden. Şöyle. Ya kitap açarken o kadar mutlu oluyorum, o kadar heyecanlanıyorum ki gerçekten kalbimde çarpıntı oluyor. Size anlatamam yani. <laughs> O derece mutlu oluyorum. Açmaya çalışıyorum yine. Şöyle açalım. İnşallah güzel gelmiştir. Yani birkaç gündür bekletiyorum açıkçası. Ee, daha önce açsaydım, şu videoyu çekseydim. Gerçekten e, ev işleri falan derken anca vaktim oldu. Açamadım. Ama bir yandan da hani böyle dayanamadım yani. Şimdi sizlerle açmaya çalışıyorum ya. Bir yandan da dayanamıyorum. Ee, kenarda duruyor tabii. Ben onlara bakıyorum, onlar bana bakıyor derken bugüne nasipmiş. Açtık sonunda. Bakın şöyle gösteriyorum. Bana hediye olarak bunu yollamışlar sanırım. Çünkü bununla ilgili bu ön okuma sanırım, evet. Bunu da merak ediyorum, almadım. Ee, Yeşil'in Kızı'nı da okuyacağım. Daha birinci kitabı var ama onda ikincisi yok. Bakalım şöyle. Oo, çok güzel. <laughs> Ay çok güzel. Gerçekten çok güzel. Çocuk gibi mutlu oluyorum ya. Bakın şunun güzelliğine. Gerçekten ilk ben miyim acaba şu dünyada bir tek şunlar açıldığında böyle mutlu olan? Şimdi koklayacağım kitabı. <sighs> Gerçekten çok güzel. <laughs> Çok güzel ya. Çok iyi, çok iyi. Bakın ayrıcı da bu şekilde çıktı içerisinden.
Ay, çok tatlı, çok güzel, çok güzel gerçekten. Ya okuyanlar çok güzel diyor. Yani yorumlar çok güzel bu kitap hakkında. Ben ne biri ne ikiyi okuyabildim tabii ki. Daha yeni aldım biliyorsunuz işte. Bakalım okuyacağım, nasıl olacak? Beni heyecanlandıracak mı? Çok merak ediyorum nedir konusu. Çok hoş ya. Gerçekten beğendim yani. Ama asıl e, bu şimdi biliyorsunuz ki ikinci kitaptı sanırım. Öyle diye hatırlıyorum. Asıl birincinin e, kargo şeyinde yazıyordu ki, yani kargo diyorum, satın aldığım yerde yazıyordu ki kutulu. Böyle kutulu setleri daha çok merak ediyorum. Çünkü içinden bizi karşılayan bir sürü sürpriz şeyler çıkıyor. O yüzden gelin bunu da açalım birlikte. Şöyle bunu açması da çok zor ya. Bunu nasıl açacağım? Şöyle acıtmadan bir yerimi. Hı, açıldı evet. Daha önce de e, böyle kutulu açılışlar yapmıştım bu özel kutulardan. Diğer videolarımda var. Sadece böyle kutu açılışı yapmıştım. Bunları daha çok seviyorum. Yani bütün kitapları böyle üretsinler lütfen. İçerisinde çok güzel sürprizler bizi karşılıyor ve beni çok mutlu ediyor. Bakın böyle bir tane not defteri. Daha önce de böyle çıkmıştı diğer kutulardan ve çok güzel. Ben bunları kıyamıyorum. Dediğim gibi saklıyorum. <laughs> Kıyamıyorum çünkü. Koyalım böyle. Bir sürü şeyler. Bakın şunların güzelliğine ya. Şunların tatlılığına bakın. Ay gerçekten çok güzeller. Yani bakın. Özellikle bu favorim galiba. Çok güzel. <laughs> Çok hoşuma gitti. Çok hoşuma gitti. Bakın. Bu arada videolarımı izleyen e, bir sürü kişi var. Fakat abone olan yok. E, bu durumdan gerçekten şikayetçiyim ve çok üzülüyorum. Çok kırılıyorum. Lütfen abone olmayı da unutmayın bu arada. Böyle de bir rozetimiz bizi karşıladı. Çok güzel. Gerçekten çok güzel ya. Tasarımlar çok hoş. Yani daha iyisi nasıl olabilirdi bilmiyorum. Çok iyi, çok güzel. Şöyle bakalım. Bu ayracımız. Kitabın kapağını yapmışlar ayrıcı da. Çok güzel, çok hoş. Dediğim gibi abone de olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Çünkü bakıyorum izlenme oranları yüksek fakat abone yok. <laughs> Abone sayım çok düşük şu an ama yine de video çekmekten vazgeçmiyorum tabii ki de.
Beni yeni keşfetmiş olabilirsiniz. Diğer videolarımı izlemenizi de öneririm. Şöyle göstereyim sizlere. Ay çok güzel ya. Bunları çok güzel yapıyorlar. Fakat asacak yerim yok. Zaten as- asmaya da hani sonra yıpranır bir şey olur diye e, üzülürüm herhalde. O yüzden kenarda güzelce saklıyorum bunları ben. Böyle kitap güzel. Hoşuma gitti benim bayağı. E, iç tasarımı çok güzel. Bunu da bir kapağına bakalım. Hmm. Güzel. Çok iyi. Çok iyi. Güzel kitaplar ya. Gerçekten çok güzel. Yani aldığıma şu an çok mutluyum. Gerçekten mutluyum. Tabii okuduğumda daha çok mutlu olacağım. Bunu biliyorum. Daha çok sevineceğimi. En kısa zamanda okurum inşallah. Şöyle kenara koyalım bunu. Şimdi asıl büyük e, kutularımıza geldik. Bunlarda seri kitaplarım var. Biliyorsunuz ki e, bunlar da seri gerçi ama bunlar daha çok kitaplık seriler. Seri kitapları çok sevdiğimi bilmelisiniz. Diğer videolarımı izleyin. Oralarda çok bahsettim. Seri kitap delisiyim ve çok seviyorum seri kitapları. Şimdi hemen buradan başlayalım birinci kolimizle. Şöyle bunu nasıl açacağım? Hem çekip bakalım, uğraşalım. Videolarımı hızlandırıp da izleyebilirsiniz. Eğer size yavaş geliyorsa ve daha hızlı kitapları görmek istiyorsanız kenarlarda, köşelerde bir yerlerde çıkıyor ya işte hani hızlandırın iki x falan yapın. Öneriyorum, oradan hızlandırabilirsiniz videolarımı. Çünkü bazen ben de sabırsızlanıyorum ama çok zor açılıyor yani. <laughs> Emin olun ya, şu bile elime yapıştı yani, şu an çıkmadı. Zorla çıktı. Açmakta zorlanıyorum kutuları. Şimdi çok şey de yapamıyorum. Kimisi kutuları açmışsınız zaten falan diyor. Hani böyle de şey oluyor. Sanki önceden almışım da tekrar kutunun içine koymuşum da yeniden e, açıyormuşum gibi, size şey yapıyormuşum gibi olacak diye. Hani açmak istemiyorum kutuları yani. Böyle ağzı açık göstermek istemiyorum. Böyle bir tane defterim çıktı yine ilk noktadan. Sanırım bu ilk noktadan alışveriş yapanlara bu defterden mutlaka bir hediye yolluyorlar. Ben daha önce de yapmıştım. Bana yollamışlardı. Hala saklıyorum ya. Ben bunu bile kullanmaya kıyamıyorum yani. Düşünün artık. <laughs> Ne olacak bu halim. Ay şöyle çıkaralım. Çıkmıyor. Çıkmıyor. Dökeceğim şimdi. Üzüleceğim de bir şey olacak diye korkuyorum gerçekten. Şu kutuyla gerçekten savaş veriyorum <laughs> şu an çıkmıyor. Ay heh, çıktı. Tamam. Şimdi gelelim şöyle içerisindeki şeylere. Bana güzel bir ayraç yollamışlar burada. İthaki çocuk diyor. Hmm.
Güzel. Şöyle koyayım ayraçlarımı. üç tane, evet üç tane ayraç yollamışlar. Şimdi bu e, kutulu setimin içinde de şey var bu arada. Bayan e, Peregrine'ın Tuhaf Çocukları. Biliyorsunuz ki bunun bir filmini yapmışlardı. Sadece bir tane yaptılar ama aslında o filmde sanırım beş kitapta anlatılmıyor. Bu tam beş kitaplık bir e, seri ve bunun devamı yoktu yani. Filmini izledim evet. E, ama yarım gibiydi yani. O yüzden devamını yapmadılar. Devamını yapmadıkları için de ben dedim ki gidip bunun <laughs> kitaplarını almalıyım. Almalısın ve okumalısın. Çünkü zaten ben o filmi çok seviyordum. iki üç defa izledim sanırım o filmi de. Sevdiğim için. Bu da böyle çok güzel. Bakın bir tane daha jelatin var üstünde. Şimdi onu da açacağım. Ee, ve ciltli sanırım. Yani ne diyorlar bunlara? Kalın e, kapaklı bir şekilde geldi. Açıyorum şimdi. Şöyle. Ay. Ay bir yandan da korkuyorum yani. Böyle bayağı sert açılıyor. Hem kamera sallanıyor. Gerçekten. Neyse bir şekil açtık artık. Şöyle. Hepsini çıkarayım ben size göstereyim. Çünkü hem ben merak ediyorum hem eminim siz de merak edersiniz. Şöyle koyalım. Şöyle bakalım. Ay çok güzel ya. Şey yumuşak güzel yani ciltleri. Hoş. Bayağı güzel. Şu kaçıncı? Beşinci kitapmış. Bir de çok satanlara girmiş New York'ta. Çok güzel. Bakalım işte. Hmm, böyle renkli yerleri de var sanırım arada. Evet. Bakın. Böyle resimler de var. Şurada bakın. Çok güzel ya. Gerçekten yine çok güzel. Yine çok mutluyum. Ya kitap fiyatları gerçekten çok arttı. Şu aralar o kadar çok yükseldi ki ama ne yapabilirim yani? <laughs> Bu da benim tutkum. Ne, ne yapabilirim yani? Almaktan vazgeçemiyorum gerçekten. Almaktan vazgeçemiyorum. Ya evet, okumadığım birçok kitap var. Doğru. Ama diyorum ki mesela geçen sene almış olmasaydım bu sene o kitabı gerçekten alam- alamazdım yani. Çünkü fiyatlar gerçekten uçmuş, uçmuş durumda. Hemen işte ben de böyle e, görünce kaptım şu kitapları ama şu an o kadar mutluyum. Gerçekten mutluyum yani. Çok güzel kitaplar ya. Çok hoş, çok hoş, çok hoş, çok güzel. Bir de daha yeni açıyorum ya şimdi. Bakın sert yani. Böyle ses çıkıyor, anladınız mı? Yeni açıyorum ya. Nasıl anlatayım <laughs> size? Çok güzel ya. O duygu tarif edilemez bakın. Böyle ya bunda değişik resimler var. Okumak için can atıyorum. Bu esrarengiz bir şey. <laughs> Seri yani. Bunu mutlaka okumalısınız. Gerçekten. Zaten filmi çok güzel.
Ama kitapları da bir o kadar güzel yani. İthaki gerçekten sıkıntısız yollamış kitapları, çok iyi. Şurada bir katlanma şeyi gördüm ama o benim için çok sıkıntı değil. Yani şurada bir şey var böyle. Ama onlar benim için hiç sıkıntı olmuyor. Kimileri e, onu dert edebilir. Evet doğru. Bayağı para verdik de aldık. Sizin için sıkıntı yaratıyorsa tabii geri yollayın, iade edin. E, ama bu konuda zaten Trendyol geri iadelerde hiçbir e, sorun, hiçbir sıkıntı yaşatmıyor. E, aldıklarımızı e, istersek herhangi bir kusur, bir şey gördüğümüzde geri iade edebiliyoruz. Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz Trendyol'dan. Trendyol'da da bunlar e, şey şeklinde, yani başlık altında işte oradan arayabiliyorsunuz. İthaki Yayınları dediğinizde mağazası çıkıyor. Oradan alabilirsiniz. Şimdi gelelim diğer bir kolimize. Ay hafif zannettim. Tek elimle almaya çalıştım ama alamadım tabii ki. Şimdi bunu da açalım. Şöyle. Ay, kamerayla çok oynadım. Gerçekten kusura bakmayın. Çok oynadım ama yapacak bir şeyim yok. Koltukta çekmeye karar verdim birden. Koli içinde koli yollamışlar. Görüyor musunuz? Şöyle. <laughs> Çok iyi yani, bu kadar iyi olacağını hiç düşünmemiştim. Tabii ki de yıkıldık. Bir şeyler yaşadık şu an ama yılmadık. Açmaya <laughs> devam ediyoruz. Şöyle şunu da, haydi her şey yıkılsın. Yıkılın yıkılın, tamam. Heh. Şimdi şunu da açalım. Ay. Makasla da korkuyorum valla, bir yerimi keseceğim diye aklım gidiyor. <gasps> Ay çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ya bakın ya, yerim ben bunu, çok tatlı. Ya şuna bakar mısınız ya? Şuna bakar mısınız ya? Hazine kutusu şeklinde geldi. Çok güzel. Allah'ım, böyle olacağını tahmin etmemiştim. Görmüştüm ama bu kadar güzel olacağını tahmin etmemiştim. Ay çok güzel. Ay şuna bakın ya. Şuna bakın. Küçücük bir şey yapmışlar böyle hazine kutusu gibi. Ve çok şık, çok güzel. Gerçekten bayıldım, bayıldım. Bakın bakın, çok güzel. Nasıl anlatayım size? Çok güzel, görüyorsunuz. <laughs> Şimdi bakalım, buradan bir tane haritamız çıkıyor galiba, öyleydi. Haritamıza bakalım. Şöyle açacağım, size de göstereceğim. Ee, arkası da var mı? Arkasında da bir şeyler var. Şöyle bakarız hep birlikte şimdi. Şöyle göstereyim size, bakın. Netliyor mu? Evet. <laughs> Çok tatlı değil mi? Bu bir çocuk serisiydi galiba yanlış hatırlamıyorsam ama e, büyükler de okuyabiliyordu. Yani öyle duymuştum ama <laughs> şu an e, yani bir düşünerek almıştım. Bunda filmleri var diye hatırlıyorum. Düşünerek almıştım ama şu an gerçekten yani bir Bayan Peregrine'in Çocukları, bir de buna bayıldım, bayıldım, bayıldım. Tabii diğerine de bayıldım da. Hani konu olarak bunlar biraz daha değişik ya. Diğerinin konusunu bilmiyorum dedim ama belki o hepsinden güzel, bilemem şimdi. <laughs> Yorum yapıyor gibi oldum. Sanki okumuşum gibi ama. Bakalım bunun içinden neler çıkacak. Çok tatlı kitaplar var gibi. Ay, ama nasıl çıkaracağım ki? Şöyle çıkarabilir miyim? Evet. Öyle çıkarmaya çalışayım. Bakalım hepsi çıkacak mı? Evet, çıktı. Görüyorsunuz değil mi? Böyle bir kutusu var. Hazine kutusu gibi ya. Buna kıyıp nasıl kullanırım? <laughs> Hepsine aynı şeyi söyledim gerçekten. Bakın kitaplara da böyle kitaplarımız. Yazıları güzel. Gayet okunaklı. Küçük değil. Çok güzeller ya. Bu da bir seri. Gerçekten çok güzel seri kitaplara hastayım. Gerçekten bayılıyorum ya. Bakın. Bakın. Çok güzeller. Çok tatlılar. İşte videom bu kadardı. Yani kitaplar gerçekten dayanamadım. Gene bir sürü şey aldım ve kitapların en son fiyat listesinde bir kontrol edelim. Ee, İthaki'den aldığım o beş kitaplık kalın kartonlu ciltli diyelim. Ee, kalın kapaklı yani. Bu e, seri kitap yine beş kitaplıktı. Bayan Peregrine'in Tuhaf Çocukları iki yüz otuz yedi liraya aldım. Trendyol'da İthaki Yayınları diye girerseniz çıkıyor zaten ve satıcı dokuz nokta yedi puan almış. Yine Trendyol'dan Idefix'ten aldığım e, Percy Jackson, bundan bahsediyorum. E, bu kitap da beş kitaplık yüz yirmi beş lira. Çok güzel ve Idefix'in Trendyol'daki puanı yedi nokta iki. Yine Trendyol'dan Ephesus dükkanından e, kalıntı bir şunları almıştım biliyorsunuz. İlk açtığım kitap buydu. E, bunlar da ciltliydi. Bir tanesi özel kutulu setti. Bir tanesi sadece ciltli kitaptı. Bunları da birinci kitap yani özel kutulu seti altmış üç liraya. E, ikinci kitabı da yani sadece ciltli kitabı tek olarak elli dokuz nokta elli liraya almışım. elli kuruşa almışım. elli dokuz nokta elli kuruşa almışım. Ee, böyle güzel. Yani ben memnunum kitaplarımdan. İnşallah sizler benden daha güzel, daha daha güzel kitaplara sahip olursunuz. Yine bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.